Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, 14 Ekim Güneş tutulması bakalım sevgili Kova burcu için bize neler söyleyecek, gökyüzü sizin için nelere işaret edecek? Şimdi bu güneş tutulması güney yönlü bir tutulma sevgili kovalar. Ne demek? Güney ay düğümü tarafında olan bir tutulma demek. Bu da bırakmamız gereken şeylere işaret ettiğini gösteriyor. Şimdi kova burçları geçmişin enerjisini dönüştürecekler bu tutulma sürecinde. Özellikle de birikmiş enerji. Nedir bunlar? Öfkeler, korkular, kaygılar, kabullenememe, affedememe gibi duygular. Bunlar dönüşecek bu tutulmayla birlikte. Hatta bu enerjileri belki de sıçrama tahtası olarak kullanacak bazı kova burçları. Çünkü biliyorsunuz ki Plüton uzun süredir sizin 12. evinizde hareket ediyor. 12. ev ne yapıyor? Orada enerjileri biriktiriyor. Hatta kriz derecesine geliyor, yokluyor, sizin burcunuza geçiyor, tekrar geri dönüyor, bir daha bir kriz yaşatıyor. Hatta içinizde bu olayları biriktiren pek çok konuyu, olayı bu zamana kadar deneyimlemiş olabilirsiniz. Sizi çok kızdırmıştır ya da geleceğe dair böyle kaygılarınız, korkularınız vardır. Ama artık bu duyguların dönüştürülmesiyle ve bu enerjinin bir sıçrama tahtası olarak kullanılmasıyla ilgili bir tutulma. Yani o kadar kızmışsınızdır ki birisine ya da bir olaya, artık hani bu öfkenizi çalışma enerjisine, çalışma şevkine dönüştürürsünüz ve hedefinizi gider 12'den vurursunuz. Ya da aşk hayatınızda o kadar hani hayal kırıklığına uğramışsınızdır ki artık bir daha hani o tarz insanlar da herhangi bir şekilde muhatap dahi olmak istemiyorsunuzdur ama bu zamana kadar da hep böyle insanlar karşınıza çıkmıştır. Şimdi artık bunu bir sıçrama tahtası olarak kullanıp nasıl insanlarla birlikte olursanız mutlu olacağınızı çok net görmüş, çok net anlamış ve artık hayatınızın aşkına doğru, gerçekten mutlu olacağınız bir ilişkiye doğru adım adım ilerlemeye başlamışsınızdır sevgili kovalar. Ve burada tutulmanın size işaret ettiği de bir konu var. Şimdi tutulma 9. evimizde ve Güney Ay düğümü 9. evimizde, kuzey olan, yani görmemiz, gitmemiz gereken, geride bırakıp yönelmemiz gereken kuzey ay düğümü 3. evimizde yer alıyor olacak. Bu ne demek güzellerim? Aradığın şey gözünün önünde demek sevgili kova. Yani zor olan değil, kolay olan. Zor yollar artık bitti demek. Zor süreçlerin artık sonuna geldin demek. Artık hani zor elde ettiğin değil de kolay elde ettiğin aslında senin için daha avantajlı olacak. Hatta belki aradığın şeyin o kadar da zor değil, gözünün önünde durdu. Belki aşk hayatında hani zorluklar yaşadın, sıkıntı, problem, iniş çıkış tamam. Ama o zorluklar artık bitti. Kolay olan bak gözünün önünde duran güzel ilişki seni bekliyor. Mesela hani sevdiğin ilişkinin gerçekten güzel aktığı, seni sıkıştırmadığı, üstünde bir baskı yaratmadığı, kolay, güzel, huzurla akan bir ilişki. Yönelmemiz gereken taraf, bu tutulma bize bunu işaret edecek. Ve eğer ki hayatlarımızda hala zorla tutunmaya çalıştığımız ama bizi gerçekten o hani birikmiş enerjiyi, ne anlattım az önce? Öfke, korku, kaygı, kıskançlık, şüphe, bu duyguları biriktiren ilişkiler varsa hayatımızda ve bir türlü yoluna girmiyorsa, hep bu duyguları biriktiriyorsa bunlardan kurtulma enerjisinden ve gerçekten kolay olanı, gözümüzün önünde olanı görmekten bahsediyor. Belki o kişi artık senin için doğru bir kişi değil. Çünkü bu duyguları biriktirmene sebep oluyor. Ama gerçekten mutlu olacağın, çok huzur hissedeceğin, hayatına girdiğinde ilişkinin hani tıkanmadan, seni zorlamadan akıp gideceği mutluluğu, huzuru, aşkı bulacağın bir ilişki var. O zaman buraya yönelmekten, bu gördüğünün peşine düşmekten bahsediyor bu tutulma enerjisi. Bunun dışında affedememek, unutamamak gibi duygular, kalp çakrasına hasar veren, özellikle de otoimmün sisteme de bu duygular çok fazla hasar verir ve bu gibi rahatsızlıkları tetikler. Bağışıklık sistemi hastalıkları, bunun çökmesi ya da hani buluttan nem kapma, sürekli bir nezle olma, hasta olma hali üzerinizde olabilir. Tabii ki hani böyle bir sağlık sorunu yaşıyorsanız doktorunuza görünün. Ama benim anlattığım işin spiritüel boyutu, biliyorsunuz önce ne oluyorsa ruhumuzda oluyor, sonra bedensel hayatımıza yansıyor ve bu gibi duygular sevgili kova burçları, eğer içinizde böyle biriktirmeye devam ederseniz artık kalp çakrasına, bütün hani vücudumuzdaki dengeyi sağlayan, akışı sağlayan çakraya hasar vermeye başlıyor. Bu özellikle ayla çok ilişkili, astrolojideki ayla. Şimdi güneş tutuldu, 28'inde ay tutulacak ve sonra Şubat ayında Plüton tekrar sizin burcunuza gelecek ve bunlardan kurtul artık diyor, bu duygulardan. Şimdi şöyle düşün, affedemediğin bir olay. Hani affedemediğinde ne oldu? Sana ne faydası oldu? Herkes kendi yaptığından sorumlu. Sen niye onun yaptığını alıp onun sorumluluğunu çekiyorsun ki?
Yani sen birisini affedemediğinde ya da sen bir şeyi unutamadığında aslında bir başkasının hatasının, yanlışının sorumluluğunu üstleniyorsun. Bırak o üstlensin. Seni üzdü, seni kırdı, belki yıprattı, canını yaktı ama bu senin sorumluluğun değil. Onun sorumluluğu. Yıpratan taraf o. Sen yıprandın ama o olayı orada artık bitirmen, artık orayı şifalandırman gerekiyor. Ve çözüm gözünün önünde diyor bu tutulma. Uzaklarda arama diyor. Affet, unut, kendin için bunu yap. Başkalarının sorumluluğunu üstlenme. Kendin için seni engelleyen, tutan bu gibi blokajlardan, birikmiş enerjilerden kurtul ve bu enerjileri dönüştür. Burada çünkü düşünsene senin bir şöyle düşün, bir sepetin var. Bu sepette meyveler var gibi düşün. Bu sepetteki meyvelerin her biri birer enerji. Sen bunları güzel enerjilerle, güzel enerji olarak kullanıp yemek, güzel temiz besinler almak varken sen bu enerjileri işte kimini korkuyla boyamışsın, kimini kaygıyla, gelecek kaygısıyla, kimi unutamamakla, kimini affedememekle boyamışsın. Bu enerjileri yediğinde bu meyveleri sana ne katacak? Hiçbir şey katmayacak. Bunları artık değiştirmen gerektiğini söylüyor sevgili Kova burcu. Mesela bazı arkadaşlarım yorumlara yazıyor, görüyorum. İşte yıllarımı yedi. Yedirmeseydin kardeşim. Yıllarını yedirmeseydin. Al önüne bir daha fırsat çıkıyor. Yine mi yedireceksin? Yedirdiysen sen ona yıllarını, senin orada bir şeyin vardı, bir ödül beklentin vardı, bir hedef beklentin vardı. O yüzden yıllarını yedirdin. Bir hedefin vardı senin. Ama bu hedef riskli bir hedefti. Şimdi riski sen aldın. Hatta belki göre göre bu riski aldın. Bir şeylerin belliydi yani, hani o yıllarını yedirdiğin insanın kumaşı belliydi. Alırken belliydi. Ne olduğu, ne yapacağı. Sen şimdi buna evet demişsin. Hadi birinci yılını yedirdin, ikinci yılını yedirdin. Daha sonrasını niye yediriyorsun kardeşim yani? Hani burada sorumluluğu artık hayata, kadere atamazsın. Ve atarsan eğer işte gökyüzü çok sert etkilerle geliyor sana. Bu sefer hayat sana bir sağdan vuruyor, bir soldan vuruyor. Gerçekleri göremediğinde bu aldığın sorumlulukları, daha doğrusu almadığın sorumlulukların sonuçlarını başkalarına, olaylara atmaya çalıştığında bu sefer diyorsun ki hayat beni yerden yere vurdu. Vurdu da kardeşim yani, görüyordun, gözünün önündeydi. Anlatabiliyor muyum? Ve şimdi sevgili kovalar, yine bazı şeyler gözünüzün önünde. Uzakta değil, derinlerde değil, çok zor bir yerde değil, erişilmesi zor bir şey değil. Gözünüzün önünde olana bakın diyor. Aradığınız şey gözünüzün önünde. Sonuçlar, hedefler, hayaller gözünüzün önünde, çok uzaklarda değil diyor gökyüzü. Ve hani bu tutulma süreci de sizin için bunu söylüyor. Şubat ayında Plüton size girdi.
Size girdiğinde, <laughs> sizin burcunuza girdiğinde güzellerim pek çok şeyi değiştirmiş olarak girmeyi umuyor Plüton. Çünkü diyor ki ben diyor kova burçlarının diyor 12. evinde o görünmeyen alanında diyor bir ileri gittim, geri geldim, uğraştım, kurcaladım oraları diyor. Diyor kova burçları da bir zahmet bir şeyleri hayatlarında değiştirmiş olmalılar. Şimdi diyor bak görünür olacağım, onların hayatlarına geleceğim. Şimdi diyor iyi bir şeyler yaptılarsa, doğru kendi tekamüllerine uygun hareketler, davranışlar, seçimler yaptılarsa diyor ödüllerini vereceğim. Ben bu kadar burada durmama rağmen hala aynı kafadaysa kusura bakmasın ceza vereceğim diyor. Yani tabii ki ödül ve ceza da Allah'tan güzellerim. Hani gezegenin bize bir şey verdiği yok. Ben burada kişileştirerek anlatıyorum ki daha rahat anlayabilin diye. Sakın yanlış anlaşılma olmasın orada. Ama hani 12. evinden çıkıp da sana girdiğinde Plüton böyle bütün endamıyla girdiğinde artık orada da senin için bir şeylerin değişmiş olmasını bekliyor. Dolayısıyla güzellerim, eğer hayatlarınızda böyle sıkıntılar, sorunlar yaşıyorsanız, bir şeylerden bir çıkış noktası arıyorsanız karma astrolojisi bu noktada size cevap veriyor. Bu noktada bazı yorumlar yapabiliyor doğum haritanız üzerinden. Bunun için de ne yapıyorsunuz? İster bize baktırın, ister gidin başka yerde baktırın ama baktırın mutlaka. Çünkü siz yaşıyorsunuz yani bunu. Bunu yaşayan taraf sizsiniz. Çözümünü bulacak olan da sizsiniz. Aşağıda linkimiz var, melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı iletebilirsiniz. Yurt dışından soru soracaksanız sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.